Herkese merhaba. Bu kış işimize çok yarayacak, boğaz ağrılarını dindirecek, öksürüğümüze iyi gelecek pastil yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemeleri söyleyeyim size. 200 milimlik su bardağında, benim bu bardağım 200 milim değil, ben ölçerek koydum. 200 milimlik su bardağında 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı su, içerisine toz zencefil 1 çay kaşığı kadar ama siz isterseniz taze zencefil suyu da koyabilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar yine acı kırmızı biber ya da elinizde varsa pul biber. Ben pul biber kullandım. 3 yemek kaşığı kadar limon suyu, 3 yemek kaşığı kadar pekmez, içerisine 1 yemek kaşığı kadar bal. Yine tatlandırmak için karanfil kullanacağız arkadaşlar. Ben karanfilimi öğüttüm değirmende. Eğer öğütülmüş bir şekilde alabilirseniz öğütülmüş alın. Eğer öğütülmüş yoksa elinizdeki karanfilleri havanda da dövebilirsiniz ve bu şekilde öğütebilirsiniz de. Yarım çay kaşığı kadar karanfil ve birazcık da tane karabiber öğüteceğiz arkadaşlar. Şimdi tarifime gelelim. Yayvan bir tavanın içerisine şekerimizi, suyumuzu, pekmezimizi dökeceğiz. Limon suyumuzu, aslında bütün malzemelerimizi içerisine atacağız. Şöyle karanfilimi de göstermiş olayım. Karanfilimi. Evet, balımı döktüm. Ufak bir şey de belirteyim burada. Bunu hemen sulandıracağım, eriteceğim ve çiçeklerime dökeceğim arkadaşlar. Böyle bal bulaşıklarını hemen sudan geçirip telef etmiyoruz. Çiçeklerimize veriyoruz. Bu da küçük bir dipnot olsun. Karabiberimi de şöyle öğüttüm. Çok az bir şey. Şimdi bütün malzemelerim, yani daha doğrusu şekerim eriyene kadar bu şekilde ocağın altını yakmayacağız arkadaşlar. İlk önce malzemeler eriyinceye kadar böyle karıştıracağız. Bu da bu arada geçen gün yıkamış olduğum tahta kaşıklarım gerçekten de tertemiz oldular. Tabiri caizse sakız gibiler. Onun da videosunu açıklama kısmına iletirim. Siz de tahta kaşıklarınızı kendiniz güzel bir şekilde dezenfekte edebilirsiniz. Malzemeleri iyice ama iyice karıştıralım. Evet, dediğim gibi malzemeleri iyice karıştırdık. Yani şekeri erittim gibi bir şey oldu. Şimdi böyle bir 5-10 dakika, bakın hala şurada birazcık topaklanmalar kalmış ama ben video için başlatacağım. Siz iyice eritin arkadaşlar şekeri. Güzelce karıştırın. Gerçekten de ocağımızın altını yakıyoruz.
Kışın boğaz ağrınıza, öksürüğünüze çok iyi gelecek, içinizi rahatlatacak bir pastil olacak. Artık bu kısımda sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştırma işlemi yapıyoruz ki şeker erisin. Bu şekilde sürekli karıştırarak altı açık bir şekilde kaynatacağız. Ama altını çok açmayın. Yani kısıkla açık arasında orta seviyede olsun. Bu şekilde kaynayana kadar karıştıracağız. Böyle köpük köpük olana kadar altı orta ateşteydi. Şimdi altını kısacağız arkadaşlar. En kısa getireceğiz. Bu şekilde de 15-20 dakika boyunca pastilimizi kaynatacağız. Yine karıştıracağız. Karıştırmayı unutmuyoruz. Karıştırmak bu işin püf noktası. 15-20 dakika boyunca karıştırma işlemine devam ederekten pastilimizi kaynatacağız. Evet, 15-20 dakika kaynattıktan sonrası gördüğünüz üzere böyle koyu bir kıvam aldı. Sıkma torbanız varsa sıkma torbasını, eğer yoksa kaşıkla da verebilirsiniz şeklini. Ben görmüş olduğunuz bir tane kullandığım kremalarda sıkma torbam var. Aparatım daha doğrusu. Ben onun içerisine koyacağım. Sizler isterseniz ve dilerseniz kaşıkla da şeklini verebilirsiniz. Evet, şunları krema torbasıyla sıktım. Şunları çay kaşığıyla bıraktım. Ben size çay kaşığıyla şöyle bir tane daha hemen örneğini göstereyim. Şöyle bu şekilde bırakacağız. 15 dakika kurumaya bırakacağız arkadaşlar. 15 dakika sonra pastillerimiz hazır. Çocuklarınızda da gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz tadları muhteşem olan pastillerimiz hazır. Boğaz ağrıdığında ya da öksürüğünüzde kullanabilirsiniz ya da hastalıklara yakalanmadan önden tedbir amaçlı da kullanabilirsiniz. Şahsen ben kendim önden tedbir amaçlı kullanıyorum bu ürünü. Gönül rahatlığıyla da buzdolabına koyup saklayabilirsiniz. Zaten yaptığınız zaman emin olun bir hafta içerisinde tüketiyorsunuz. Videomu kapatmadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Güzel görüşlerinizi de yoruma yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.